Değerli arkadaşlar, ihtiyacınız olan bütün konuları buradan işlemeye çalışıyorum. Sizlerin yorumlarını da elimden geldiği kadar tek tek de okumaya çalışıyorum ve Metan Akademi hesabından da cevaplamaya çalışıyorum. Bunları biliyorsunuz. Ancak bu yeterli olmadığında, çünkü bazen sadece birkaç satır cevap yazdığımız zaman bu size yetmeyebilir. Bundan dolayı bugün itibariyle yorumlardaki sorularınızı sürekli tarayıp oradan aldığımız soruları burada işlemeye başlayacağız. Düzenli olarak burada sorularınıza da cevap vermeye başlayacağız. Bundan dolayı yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz değerli arkadaşlar. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Yorumlarda bulduğumuz sizlerin yazdığı sorulardan birincisiyle başlayalım. Sorumuz şöyle: ne yapmam gerektiğini biliyorum ama harekete geçemiyorum, ne yapmalıyım? Şimdi burada ne var? İnsanın bir duygusal yönü var, bir de bilişsel yani zihinsel yönü var. Şimdi bilişimiz yani zihnimiz diyor ki, mantık tarafımız diyor ki ya diyor sen diyor ders çalışmalısın, geleceğin için, önümüzdeki hayat için bu dersi şöyle şöyle düzgün düzgün çalışman lazım, oturman lazım, yapman lazım diyor. Ama aynı zamanda irademizi temsil eden, duygusal zekamızı temsil eden, alışkanlıklarımızı temsil eden duygu yönümüz var. Yani yapasımız gelmiyor, içimizden gelmiyor. Bununla ilgili ne yapmamız gerekiyor değerli arkadaşlar? Bilinçaltı videosunu bunun için çekmiştim. Bilinçaltını harekete geçirmemiz gerekiyor. Duygusal zeka videosunu bunun için çekmiştim. Duygusal zekamızı güçlendirmemiz gerekiyor. İrade gelişimi videosunu bunun için çekmiştim. İrademizi güçlendirmemiz gerekiyor. Bunların hepsini beraber güçlendirirsek ve bunların üzerine çalışırsak aklımızdan geçenleri hayata da geçirebiliriz. Bir diğer sorumuz, tekrar yapsam da ayrıntıları unutuyorum, ne yapabilirim diye gelmiş arkadaşımızdan. Burada da hafıza tekniklerinde anlattığım videoya bir atıfta bulunalım. Onun dışında da şöyle şunları söylemek istiyorum. Eğer ki unutuyorsak tekrar ediyoruz ama sürekli unutuyoruz. Burada lütfen anlamlandırmayı unutmayın. Yani bir şeyi öğrenirken en önemli hafıza tekniklerinden biri anlamlandırmadır. Bir şeyi anlamlı şekilde öğrenirseniz yıllar boyunca unutmazsınız. Ama herhangi bir şeyi ezber olarak öğrenirseniz, işte şu savaşta bunlar olmuştu, bu maddeleri bunlar, işte savaşın sonuçları bunlar bilmem ne diye ezberlerseniz bu çok hızlı unutulabilir. Ezber ancak çok defalarca tekrar edildiğinde ve yeterince pekiştirildiğinde unutulmayabilir. Bir de şunu unutmayalım. Herkesin ezber yeteneği de farklıdır. Bunu da unutmayalım. Benim mesela şahsi olarak ezber yeteneğim zayıftı. Ben kendim hafıza teknikleriyle ezberimi anca belli bir seviyeye getirdim. Onun için kendinize uygun olarak çalışmayı da unutmayın. Yani belki ezberiniz zayıftır. O zaman anlamlandırma tekniğini, hikayeleştirme tekniğini kullanın. Yani neydi anlamlandırma? Bir şeyi bir bütün olarak, bir hikaye olarak anlayın. Bir savaşı sebepleri, sonuçları bunlardı diye öğrenmeyin. Olayı anlayın. Orada ne olmuş? Olayı anlarsanız unutma ihtimaliniz azalır. Bir diğer sorumuz, çok yorulup sıkılıyorum. Konu eksiğim var, ne yapabilirim demiş. Evet, hepimiz yoruluyoruz, hepimiz sıkılıyoruz. Yani bütün rakipleriniz, bütün demeyelim belki çok küçük bir kısmını ayrı tutabiliriz. Gerçekten zevk alarak ders çalışan bir kesim var. İyice alışmışlar, hayatlarının bir alışkanlığı hale getirmişler. Matematik çözerken sanki böyle bulmaca gibi çözüyorlar. Böyle az bir kesim öğrenci var. Ama bunun dışındaki herkes sıkılıyor. Emin olun herkes sıkılıyor. Sadece kendini zorlamaya devam ediyor. Evet, sıkılmana rağmen devam etmen gerekiyor. Yani sıkıldım, yapamıyorum, canım istemiyor, bıraktım. Hayır değil. Seçenek bırakmayın arkadaşlar. Çünkü İrademizi yeterince geliştirmemişsek sıkıldığımız zaman devamını getirmiyoruz. Lütfen kendinize zorlayın, sıkılsanız da devam edin. O zaman bu sizde irade gelişimini tetikleyecek. İradeniz gelişirse de her geçen gün daha iyi olacaksınız bu konuda. Evet, bir de netlerle ilgili iki tane sorumuz var. Bir tanesi şu: otuzdan doksana gelir miyiz? Çok çalışsak hocam bu zamandan sonra otuzdan doksana çıkılır mı diye bir soru gelmiş. Bir soru da altmış beş net civarındayım T Y T için. Hocam kaça kadar çıkabilirim diye soru gelmiş. Bu ikisini beraber cevaplayayım. altmış beş olan birisi bundan sonraki dönemde iyi bir çalışmayla hani yetmiş beşte yapabilir, seksen beşte yapabilir, belki doksanları da görebilir. Ama şöyle bir şey var. Bugüne kadarki altyapısı çok önemli. Yani neler yaptı bugüne kadar? Konuları iyice oturtturdu mu? Çalışma şekli nasıldı? Birçok etken var. Ama muhtemelen gelebileceği en iyi yer seksen beş doksan civarıdır bu arkadaşımızın. Gelebileceği en iyi nokta buralar. Yani yirmi yirmi beş net civarında arttırabilir. Peki otuzdan doksanlara gelinir mi? Bu uzun vadeli bir planlama. Diyelim ki işte hocam otuzdan doksana çıkacağım. Evet, yani dört ay kaldığında otuzdan doksana çıkmak pek gerçekçi gözükmüyor. Eğer öyle birisi başarırsa lütfen bana özel olarak yazsın. Nasıl başardığını ben de yarın öbür gün buradaki arkadaşlarımızla paylaşayım. Lütfen yazın. Hani mezun arkadaşlarımız da yazabilir, üniversiteye giden arkadaşlarımız da yazabilir. En çok kaç arttıranı gördünüz diye e, soruyorum sizlere. Ben kaç gördüm derseniz, son dört beş ayda kaç net arttıran gördünüz derseniz otuz net, otuz beş net arttıranları gördüm arkadaşlar. Hani bence e, sınır sanki buralar gibi gözüküyor. Bu sorunun cevabı da böyle. Evet, unutmayın, bundan sonra elimden geldiği kadar sorularınızdan böyle herkesi ilgilendiren kısmında olan soruları burada cevaplamaya çalışacağım. Ve eğer ki kısa sorularınız varsa onları da yorumlar bölümünde cevaplamaya devam edeceğim.